Evde kal Türkiye, yapacak çok şey var. Evde kalın, çiçeklerinize iyi bakın. Virüsten korunmak için evde kal Türkiye. İstersen doğa bile evine sığar. Yeter ki evde kal Türkiye. Evde kalın Türkiye. Virüsten korunmak için elinizi sabunla suyla yıkayın yüzünüzü. Virüsten korunmak için Türkiye evde kal.
Yaşamak için evde kal Türkiye.
Ben de evde vakit geçir, çok eğlen. Evde kal. Evde, evde kal Türkiye.
Kal Türkiye.
Yaşamak çok güzel. Sağlıklı yaşam için en, en, en dışarıya az çıkın. En, ve sokağa az çıkın. Maskelerinizi takıp çıkın. En, ve suyla yaşa, çok yaşa. Marketlere girerken maskeleri takın, çıkartmayı sakın. Hayatla evde kal, evde kal Türkiye'ye.
Evde kal Türkiye.